Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Peyman Bahçe'den yöresel lezzetleri deneyeceğiz. Zeytinyağlı ve kekikli ortaya karışık Ege ve isotlu ve haşhaşlı ortaya karışık Anadolu'yu deneyeceğiz. İlk başta zeytinyağlı ve kekikliden başlayalım arkadaşlar. Evet, besin değeri arkadaşlar şöyle, enerji ve besin değeri. Çok güzel. Baklalı kavrulmuş karışık kuru yemiş arkadaşlar. Şöyle badem var, fıstık var, fındık var. İçinde yer fıstığı, fındık içi, badem, bakla var. Çok güzel. Fındık, fıstık, badem, bakla. Bu arada sadece Migros'larda satılıyor arkadaşlar. Evet. Beğendim. Güzel. Bayağı güzel. Şimdi bir de şunu deneyelim. Isot ve haşhaşlı olanı. Ve kilitlenebilir paketlerde olması çok güzel. Peyman'ın merkezi arkadaşlar Eskişehir'deydi. Evet, hala Eskişehir'de organize sanayide. Bunun lezzeti de bir ayrı gibi. Evet, bunun içinde de arkadaşlar yine yer fıstığı var. Fındık var. Badem var. Bunda mısırlı arkadaşlar. Mısır kavurmalı. Diğerinde baklaydı. Bunda mısır. Şöyle göstereyim. Mısırlar bayağı patlamış gibi. Tanesi 20 liraydı sanırım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 15-20 lira arasıydı. Zam gelmediyse. Ki indirimde almıştım. Ben ikisini birbirinden daha güzel demeyeceğim ama ikisi de güzel. Bundan da güzel. Ama çok bir pahalı değil çünkü fiyatı biraz pahalı bence.
Ama ürün çeşit lezzet olarak da bence başarılı bir ürün olmuş. Ben teşekkür ederim Migros'a, Peyman'a, hani bu ürünleri bizlere tedarik ettikleri için. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Bunun için sizden elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Videoda demişsiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.